De meraklanmana.
Niye öyle diyorsun?
Kankişto, eğer benim engin ve zengin tecrübelerimden yararlanmak istiyorsan ben her zaman senin yanındayım, bunu sakın unutma. Trafo, kardeşim, 5 liran var mı?
Olması lazım, gel.
Aslansın ya, aslansın sen.
5 kardeş varmış kardeşim, kusura bakma.
Trafo, bu tokat bana değil, tüm insanlığa atılmış bir tokattır.
Ya sen de birazcık insanlık varsa bütün insanlık gelsin beni tokatlasın, tamam mı?
Amin.
Bir doğru dürüst anlat, ne oldu?
Ya ne olacak ya? Gülcan Hanım sınava giriyormuş.
Tamam. Ne var bunda tartışacak?
Eğer sınavı kazanırsa başka şehre gitme ihtimali var.
Şu suratı gören İstanbul'u değil tüm Türkiye'yi terk eder.
İyi. Yani daha yaşınız kaç, başınız kaç? Kız genç, sen de öyle. Hemen öyle sözlendik diye zort diye evlenecek haliniz yok herhalde.
Ya saçmalama Karabiber ya. Allah Allah, sabah sabah. Yani insan sevdiğinin yanında olmak istemez mi?
İster güzel kardeşim, ister.
Selam millet. Nerede benim sarışınım?
Kardeşim!
Lan sarışınım dedim, şebeğim demedim.
Sana ne oluyor?
Ne kadar
Git başka yerde oturuyor.
Aşkım özledim ama neredesin ya?
Ya benim kuzenim geldi, biraz onunla ilgilenmem gerekti de. Ayrıl arkadaşlar, sizin bu suratınız nedir ya?
Ne olacak paşa ya, işte bizim Mert.
Yok bir şey ya. Salçanın dedikoducu tavrı, bunun vampirliği, aynı şeyler yani.
İyi madem. Hadi gidelim.
Ya kanki işte o. Bana 5 lira borç verebilir misin? Karnım çok aç. Şuradan simit alayım geleyim.
Neyse bugün biraz keyifliyim. Hadi bakalım. Ah.
Yok yok, aman aman tamam. Yok, vazgeçtim.
Allah Allah, hem para istiyor hem vazgeçiyor. İyi sen bilirsin.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Çok teşekkür ederim paşacığım. İnsanlık gel. Bak insanlık gel. Kardeşim.
İnsanlıktan bahseden organizmaya bak. Yürü ya, insanlıkmış sabah.